İlahi kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'da Rabbimiz Celle Celaluhu namazla alakalı yetmişin üzerinde bizlere hayatımıza can veren mesajlar lütfetmektedir. İşte o mesajlardan birisi de En'am suresi yüz altmış ikinci ayeti kerimedir. Estağfirullah. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaye ve memati lillahi rabbil alemin. De ki şüphesiz benim namazım, kurbanım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Bu ayeti kerime Müslümanlara sağlam bir akideyi hatırlatıyor. Yani Müslümanın akidesi namazla da sapasağlam olur. Yeter ki Rabbimizin istediği şekilde bir namaz kılsın. Burada Müslümanın akidesi nasıl olmalı? Dünyaya bakışı nasıl olmalı? İbadetlere bakışı nasıl olmalı? Kurban kestiği zaman bu bir fedakarlıktır. Malından bir fedakarlıktır. Fedakarlık gösterdiği zaman bu fedakarlığa bakışı nasıl olmalı? Ölüme bakışı nasıl olmalı? Topyekün yaşayışımıza bakışımız nasıl olmalı? Onu ifade eden bir ayeti kerime. Nasıl başladı? Gul diye başladı. Kur'an-ı Kerim'de bazı surelerde ve bazı ayeti kerimelerde başlarken gul ifadesi vardır. Kul ya eyyuhel kafirun, kul e'udu bi rabbil felak, kul e'udu bi rabbin nas gibi böyle başlayan sureler olduğu gibi okuduğumuz ayeti kerimede de örneğini gördüğümüz gibi gul ile başlayan ayeti kerimeler de var. Peki gul ne demek? De ki demek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten Kur'an-ı Kerim'i tebliğ ediyor. Tebliğ etti, anlattı. E, bütün Rabbimizin lütfetmiş olduğu, vahyetmiş olduğu ayetleri bütün insanlığa hep anlattı. Fakat bazı ayet-i kerimelerde adeta ya bunu da de, bunun da altını çiz. Hani biz deriz ya, aha buraya işaret koyuyorum, ya bunun altını özellikle çiziyorum gibi ifadeleri kullanırız ya, işte de ki. Yani burada da biraz daha fazla dikkatlerimiz bu ayetlere çekiliyor. Dolayısıyla dikkatlerimizi, kanallarımızı, alıcılarımızı bu ayeti kerimeye, bu ayeti kerimelere yoğunlaştırdığımız zaman bize bereket yağar, bize huzur yağar, bize Allahu Teala'nın sonsuz rahmeti, şefkati, merhameti yağmış olur.